Renderforest dot com.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda biyoçeşitlilik ve biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerle ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzdan başlayalım. İnsanlar tarım ve teknolojide sahip olduğu olanaklara biyoçeşitlilikteki zenginlik sayesinde ulaşmıştır diyor. Yukarıdaki verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Biyoçeşitlilik arttıkça tarım faaliyetleri de artar. Evet, doğru. Biyoçeşitlilik arttıkça insanların beslenme kaynakları da artmış olur. Evet, çünkü biyoçeşitlilik bitki çeşitliliğini de kapsıyordu. E, biyoçeşitlilik teknolojinin gelişmesine katkı sağlar. Zaten yukarıda sorudaki paragrafta bunu bize söylüyor. Biyoçeşitlilikteki artış doğanın kirlenmesine neden olur. Böyle bir e, çıkarım bu paragraftan ne yapamayız? Yapamayız bu paragraftaki bilgiden. O zaman cevabımız ne oluyor? D şıkkı olmuş olur. Resimde Ali'nin evlerinin bahçesi gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu bahçedeki biyoçeşitliliği oluşturan varlıklardandır diyor. E, biyoçeşitlilik neydi e, sevgili öğrenciler? Bitki ve hayvan çeşitliliği, çeşitliliğiydi. O zaman Ali'nin evlerinin önündeki bahçede köpek, kuş ve ağaç var. Yani bitki ve hayvan çeşitliliğine var. O zaman bunu sağlayan şıkkımız ne olmuş oluyor? D şıkkı olmuş oluyor. Ağaçlar, kuş ve köpek ne oluyor? E, biyoçeşitliliği oluşturan varlıklardır diyebiliriz. Devam edelim bir diğer sorumuzla. Buna göre bir bölgedeki bitki çeşitliliğinin artması aşağıdakilerden hangisini sağlar diyor. Ee, bakalım ne diyor? Bir bölgedeki bitki çeşitliliği o bölgenin biyoçeşitliliğini artırır söylüyor. Zaten biz bu bilgiyi ne yapıyoruz? Biliyoruz aslında. O zaman bir bölgedeki bitki çeşitliliği erozyonu azaltır. Doğru. Diğer canlılara beslenme ve barınma olanağı sağlar. Doğru. Havayı temizler. Bakın bunlardan bir önceki videomuzda hep bahsetmiştik e, biyoçeşitlilik konusunda. O zaman ne diyeceğiz bu sorunun cevabı için? D şıkkı olmuş olur. Hepsini ne yapar? Sağlar bitki çeşitliliği. Aşağıdaki bazı canlılar verilmiştir. Bu canlılardan hangileri ülkemize ait biyoçeşitliliklerdendir diyor.
Ee, bakalım hemen. Meşe ağacı evet olur. Kavak ağacı olur. Alabalık olur. Kanguru olmaz. Zaten şıklara baktığımız zaman dördün ol, olduğu şıkları elediğimizde zaten iki şıkkımız eleniyor. E, burada da üçünü zaten olacağını söyledik. Koyun olur. O zaman cevabımız fil olmaz. O zaman cevabımız ne oluyor? bir, iki, üç ve beş ve bunu sağlayan şıkkımız ne oluyor? C şıkkı olmuş olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bir bölgede doğal yaşamın kirlenmeden devam etmesi o bölgedeki canlı çeşitliliğine bağlıdır. Bir bölgede canlı çeşitliliği azaldıkça doğanın dengesi bozulur ve doğal yaşam bu durumdan olumsuz olarak olumsuz olarak etkilenir diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Bakalım hemen. Bir bölgede ağaçların az olması o bölgenin kuraklaşmasına neden olur. Evet doğru. Bir bölgede hayvan çeşitliliğinin artması kıtlığa neden olur diyor. Böyle bir şey kesinlikle olmaz. Bitki ve hayvan çeşitliliğinin artması böyle bir e, e, kıtlığa neden e, olmaz. O yüzden cevabımız buradaki yanlış ne olur? B şıkkı olmuş olur. Diğer şıklarımıza da bakalım. Bir bölgede bitki çeşitliliğinin artması hayvan çeşitliliğini de artırır. Doğru. Bir bölgedeki bitki ve hayvan çeşitliliğinin azalması doğanın kirlenmesine neden olur. Doğru. Bunların hepsi nedir? Doğru ifadelerdir. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi dünyada nesli tükenen hayvanlardır? Zaten dünyada nesli tükenen hayvanlar dediğimiz zaman bizim aklımıza ne gelecekti hemen? Mamut, moa kuşu, dinozor bunlar gelecekti. Zaten az sayıdaydılar. O zaman burada bizim cevabımız ne oluyor arkadaşlar? C şıkkı oluyor. Bakın C şıkkında e, mamut hayvanının resmi var. O zaman dünyada nesli tükenen hayvandır. Zaten bize onu soruyordu. Cevabımız ne oluyor? C şıkkı olmuş olur. Aşağıda bazı canlılar verilmiştir. Ülkemizde bu canlılardan hangilerinin nesli tükenme tehlikesi altındadır? Ee, ülkemizde nesli tükenme tehlikesi altında olan canlılar dağ ceylanı, kelaynak kuşu, alageyik, vaşak hayvandı vaşak. Zaten mamut için biraz önce söyledik. Dünyada bunun nesli tükendi. Asya filinin de ülkemizde nesli tükenen bir canlıdır. Ülkemizde nesli tükenen. E bize zaten bakın ne soruyor? Ülkemizde nesli tükenme tehlikesinde olan, tükenme tehlikesinde olan bir, iki, üç ve beştir. Bunu sağlayan şıkkımıza ne oluyor? C oluyor. Bakın farkındaysanız hep aynı üzerinde durduğumuz e, konuyu anlatırken bahsettiğimiz e, hayvanlar çıkıyor karşımıza. Yani bunları bilmemiz gerekiyor bu tarz soruları çözebilmemiz için.
Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği azaltan faktörlerden biri değildir diyor. Şimdi bakın zaten B ve D şıkkında aynı e, vermiş. İkisinde de aynı e, cümleleri vermiş. Bakalım biyoçeşitliliği azaltan faktörlerden biri değildir diyor. Ormanların artması. Ormanların artması biyoçeşitliliği azaltmaz. Biyoçeşitliliği artıran bir faktördür. Biz burada ne yapmış olduk aslında? Cevabı bulmuş olduk. Cevabımız ne olacak? A olacak. Ama diğerlerine bakalım. Örneğin fabrika sayısının artması biyoçeşitliliği azaltır. İşte kaçak avlanmanın artması biyoçeşitliliği azaltır. Bunlar azaltır ama ormanların artması biyoçeşitliliği azaltmaz, artıran bir faktördür. E, o yüzden cevabımız ne olmuş oluyor? Bize de soruda ne diyordu? Biyoçeşitliliği azaltan faktörlerden biri değildir diyordu. Bu artıran bir faktördür. Tabloda bazı bitkiler verilmiştir. Akın bunlardan ülkemize nesli tükenme tehlikesi altında olanların üzerini boyanacaktır. Yani tarayacaktır. Bu durumda tablonun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi bakın ne diyor bize? E, ülkemize nesli tükenme tehlikesinde olan, yani tükenmek üzere olan, henüz tükenmemiş olan canlılardı bunlar. E, o zaman bakalım kardelen e, bitkisi e, tükenme tehlikesi altındadır. O zaman bunu ne yapacaktı? Boyayacaktı. Sonra çorak gülü, evet. Normal gül tükenme tehlikesi altında değil. Papatya da tükenme tehlikesiyle karşı karşıya değildir. Ço-, e, çöven bitkisi, evet, bunu da boyaması gerekir. E, çam ağacı da neydi? Yine ülkemize nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya değil. O zaman boyayacağı şıkları, e, boyadığı bitkilere baktığımızda bunu sağlayan şıkkımız ne oluyor? D şıkkı olmuş oluyor. Devam edelim. Aşağıda bir bölgenin otuz yıl arayla resimleri verilmiş. Bakın otuz yıl önce ve otuz yıl sonraki resimleri verilmiş. Buna göre geçen otuz yılda aşağıdakilerden hangisi meydana gelmiştir diyor. Bakın biyoçeşitlilik azalmıştır diyor. Evet, çünkü bakın yeşil alanlar yok olmuş bir kere. Yani bitki ve hayvan çeşitliliği azalmıştır. Doğru. Sanayileşme artmış. Doğru, sanayileşme arttı. Yeşil alanlar azalarak e, fabrikalar kurulmuş, sanayileşme artmış. Doğa kirlenmiş. E tabi bu sanayileşmenin artması ve yeşil alanların yok olmasıyla ne yapmış? Doğa kirlenmiştir. O zaman bunları sağlayan şıkkımızda ne oluyor? D şıkkı olmuş oluyor. Arkadaşlar bu şekilde soru çözümümüzü tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.